Herkese merhaba arkadaşlar. A yüz bir marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. Luminarc markasından oval servis tabağı yirmi dokuz santim ölçüsünde, fiyatı on iki doksan. Elmas sele sepet otuz beş litre hacminde on dört doksan beş. kırk iki litre hacminde taşıma sepeti yirmi dört doksan. Lav şekerlik dört doksan. İkili katlanabilir süzgeç yirmi dört doksan. Puf tabure oturum yüksekliği kırk beş santim arkadaşlar, yüz on dokuz doksan fiyatı. Çift taraflı rende on altı doksan. Plastik banyo duş rafı dokuz doksan beş. Şefir çift taraflı döküm tava otuz santim ölçüsünde yüz otuz dokuz doksan beş fiyatı. Döküm kızartma tavası on altı santim ölçüsünde yetmiş dokuz doksan. Bambu standlı altı kişilik kahve fincan seti seksen dokuz doksan. Lav markasından yüz doksan beş cc ölçüsünde tekli çerezlik fiyatı üç doksan. Hascevher markasından beş litrelik düdüklü tencere yüz yetmiş dokuz doksan beş. Olive bir nokta yedi litrelik su ısıtıcı kırk dokuz doksan beş. Altılı cam baharat seti baharatlıklar doksan mililitre ölçüsünde yirmi dokuz doksan beş fiyatı. Keramikadan on dört santim ölçüsünde seramik kase dört doksan beş. Bambu sabunluk on üç doksan. Tek kişilik yorgan yüz elli beş çarpı iki yüz on beş santim ölçülerinde elli iki doksan beş fiyatı. üç litrelik yoğurt mayalama kabı sekiz doksan. Arzum ızgara ve tost makinesi bin sekiz yüz watt gücünde üç yıl garantili yüz doksan dokuz lira fiyatı. Paşabahçe'den otuz sekiz çarpı yirmi sekiz santim ölçülerinde cam tepsi fiyatı dokuz doksan. Hascevher'den yirmi dört santim ölçüsünde kapaklı granit tava seksen dokuz doksan. otuz altı santim ölçüsünde gözleme tavasının fiyatı seksen dokuz doksan. Almet köşeli tepsi yirmi beş çarpı otuz beş santim ölçülerinde otuz dokuz doksan fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz çok amaçlı bez sepet otuz dokuz doksan beş fiyatı. Farklı renk seçenekleriyle yirmi dört santim ölçüsünde döküm kek kalıbı yetmiş dokuz doksan beş. Lale motifli altı kişilik fincan seti elli dokuz doksan. Rock ikili pasta servis seti on yedi doksan beş. Porselen elma rendesi altı doksan beş. Büyük boy yoğurt mayalama kabı beş litre hacminde fiyatı otuz sekiz lira.
Ahşap bahçe balkon seti üç yüz doksan dokuz lira. Plastik deterjanlık sekiz doksan beş. üç gözlü servis tabağı on sekiz çarpı yirmi sekiz santim ölçülerinde on dokuz doksan fiyatı. Masaüstü plastik organizer yedi buçuk lira. bir buçuk litrelik termisil demlik on dokuz doksan beş. Sebze desenli mutfak önlüğü yedi doksan. Farklı renk seçenekleri de olan mini çorap hurcu her biri dört buçuk lira. Seramik el kahve değirmeni kırk dört doksan beş. Kütahya porselenden ikili fincan takımı yirmi iki doksan. Plastik pilav süzgeci beş doksan. yirmi altı santim ölçüsünde bambu kek fanusu otuz dokuz doksan. yüz çarpı yüz yirmi santim ölçülerinde bebek battaniyesi yirmi dört doksan. üç farklı renk seçeneği olan plastik raf düzenleyici her biri dokuz doksan beş. Granit efektli karnıyarık tenceresi yirmi dört santim ölçüsünde yetmiş dört doksan fiyatı. beş raflı metal kitaplık yüz otuz lira. Bambu tepsili kupa çay takımı yüz elli cc ölçüsünde bardaklar yetmiş dokuz doksan fiyatı. yirmi kilogram kapasiteli mutfak tartısı yüz kırk dört doksan. Paşabahçe'den V blok altılı meşrubat bardağı toplam fiyatı otuz dört doksan beş. Mermer desenli sunum ve kesme tahtası otuz üç çarpı yirmi santim ölçülerinde fiyatı dokuz doksan beş. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz akrilik üç katlı saklama kabı, fiyatı on dört doksan beş. Sarımsak doğrayıcı ve dilimleyici on iki lira. Asılabilir dolap düzenleyici üç buçuk litre hazneli dört buçuk lira fiyatı. Esse yedi parça tencere seti dört yüz doksan dokuz lira. yirmi dört santim ölçüsünde bambu nihale on iki doksan beş. yedi parça pasta seti, bir adet ayaklı servis, altı adet pasta tabağı var, altmış dört doksan fiyatı. üç farklı renk seçeneği olan on litre hacminde antrasit kapaklı kutu, her biri yirmi dört doksan. Dörtlü yuvarlak akasya çerezlik yirmi üç doksan beş. Cem markasından turta ve kek kalıbı yirmi sekiz santim ölçüsünde yirmi dört doksan beş fiyatı. Kiwi katlanabilir mikser dört yüz seksen beş lira. Casio erkek kol saati iki yüz yirmi lira. Dekoratif saksılı bambu yetmiş dokuz lira. Renkli paşa kılıcı çiçeği yetmiş dokuz lira. Saksılı mor lavanta yirmi dokuz doksan beş. Kalanşo canlı çiçek çeşitleri her biri sekiz doksan beş. Canlı çiçek sukulent çeşitleri her biri sekiz doksan beş.
Mor menekşenin fiyatı dört doksan beş. Aloe vera bitkisi on iki doksan. Paçıra para çiçeği on dokuz doksan beş. Buharlı seyahat ütüsü sekiz yüz watt gücünde iki yılda garantili yüz otuz beş lira fiyatı. Paslanmaz dönmeli çırpıcı on iki doksan. Sürgülü ekmeklik otuz dört doksan. beş litre hacminde kale saksı on dört doksan. üç litre hacminde orkide saksısı on iki doksan. beş litrelik plastik sulama kabı on dört doksan. bir litre hacminde plastik yuvarlak saksı dokuz doksan. Oyuncak çay seti on dört doksan beş. Ahşap domino oyunu toplam yüz parça otuz dört doksan beş fiyatı. Oyuncak fileli havuz topu yüz adet top var, fiyatı on dokuz doksan beş. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. üç tekerlekli çocuk bisikleti kırk dokuz doksan beş fiyatı. A yüz bir marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.